Cemre Kumsal TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Cemre ile fiyatını bil challenge yapacağız. Öyle değil mi Cemre?
Evet. Çok heyecanlıyım.
Bakalım Cemre fiyatları doğru tahmin edebilecek mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada bir sürü atıştırmalıklarımız var. Cemre'nin çok sevdiği <laughs> abur cuburlar. Bayılıyor Cemre. Değil mi? Her çocuk gibi arkadaşlar.
Evet.
Cemre de bayılıyor tabii ki abur cuburlara. Fiyatlarını bakalım doğru tahmin edebilecek mi? Doğru tahmin ederse zaten problem yok. Ama eğer ki doğru tahmin edemezse ne cezası var? Cemre'yi gıdıklama cezası var. Her bilemediğin fiyat için gıdıklanacaksın Cemre. Anlaştık? <laughs> Hazır mısın? Hazırsan hangisiyle başlayalım önce? Sen seç bakalım.
Bundan başlamak istiyorum.
Bununla başlayalım. Ben bakayım bakalım buradan fiyatına. Evet Cemre, sence bu pamuk şeker 7 liranın altında mı üstünde mi?
Şimdi bu bence altında.
7 liranın altında diyorsun.
Evet.
Evet Cemre, doğru tahmin ettin. Pamuk şekerin fiyatına bakıyorum hemen. 6,5 liraymış. Doğru tahmin ettin.
Yeah.
Kazandın Cemre. Bildin daha doğrusu. Bunu hemen işaretleyelim.
Ben bu arada şimdi bununla başladım. Devam etmek istiyorum.
Hangisini istiyorsun? Süt burgeri mi istiyorsun? O zaman süt burgeri hemen bakalım fiyatına. Şuradan bakıyorum. Sence bu süt burger Cemre 5 liranın altında mı üstünde mi?
Bence altında.
Altında diyorsun. Oo. Bunu da bildin Cemre. Bu süt burgerin fiyatı da 4 lira 75 kuruş Cemre. Bunu da böyle buraya kenara koyalım. Bunu da bildin. Çok iyi gidiyorsun bu arada. Bakalım sırada hangisi var?
Evet.
Toy Box. <laughs> Çok seviyoruz değil mi Toy Box'u?
Evet. İnşallah güzel şeyler çıkacak.
Sence bu Toy Box'un fiyatı, ben hemen bakıyorum şuradan. Sence bu Toy Box'un fiyatı 6 liranın üstünde mi altında mı Cemre?
Bence altında.
Altında diyorsun.
Evet.
Yine bildin Cemre. Toy Box'un fiyatı da 5.95 arkadaşlar. Cemre bunu da bildi. Çok iyi gidiyorsun bu arada. Böyle giderse hiç gıdıklama cezası almayacaksın Cemre.
Sen ne yapmıştık? Onu yaptık.
Evet. İstersen o tarafa ayıralım.
Bu arada ama
Evet, baktıklarımıza. Ben şurada işaretleyeyim hemen. Baktıklarımıza. Hangisine devam etmek istersin?
süt. Sütle devam edelim.
Sütle. Pınar Kido süt. Hemen bakalım buradan fiyatına. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bunun fiyatı 7 liranın üstünde mi altında mı?
Bulamıyoruz. Bence
Hadi bakalım.
Alt. Üstünde.
Üstünde mi altta mı? İyi düşün.
Üstünde.
7 liranın üstünde.
Evet.
Ya bunu da bildi arkadaşlar. Bunun fiyatı da 7,45. Gerçekten çok iyi gidiyorsun bu arada Cemre. Böyle giderse hiç ceza almayacaksın.
Yani canım sonuçta benim altıncı işte.
Evet, çok iyi gidiyorsun bu arada. Sen nereden biliyorsun bunların fiyatını Cemre?
Bilmiyorum, bakmadım.
Markette bu alışverişi sen mi yaptın yoksa Cemre?
<laughs> Sen yaptın.
<laughs> Evet. O zaman hangisiyle başlayalım? Devam edelim daha doğrusu.
Devam edelim. Brownie ile.
Eti Brownie ile devam ediyoruz. Hemen bakalım buradan Eti Brownie'nin fiyatına. Sence bu Brownie'nin fiyatı 5 liranın üstünde mi? Altında mı? Dıdıt, dıdıt, dıdıt. Sana heyecan yapayım biraz. Dıdıt.
Kaç liranın altında da üstünde de?
5 liranın altında mı üstünde mi?
Üstünde.
5 liranın üstünde.
Evet.
Ya inanamıyorum, yine bildin Cemre.
Gerçekten mi?
Evet, 5,75 fiyatı. Çok iyi gidiyorsun.
Allah.
Ya böyle giderse ben hiç sana gıdıklama <laughs> cezası veremeyeceğim Cemre.
Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 6 tane kaldı.
Görmemişim.
Seç bakalım hangisine devam edelim.
Link.
Evet, içecekle devam edelim arkadaşlar.
Link.
Hemen bakalım bunun fiyatı ne kadarmış.
Link, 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 link. Ben bakmıyorum.
Bunun fiyatı Cemre
Hı.
4 liranın altında mı üstünde mi?
Bilmem. Bence üstünde.
4 liranın üstünde diyorsun.
Evet.
Ya arkadaşlar inanılır gibi değil. Bunu da bildi Cemre. Yani hepsini biliyorsun, evet.
Gerçekten mi?
Bunun fiyatı 4,5 lira Cemre.
Ben nasıl buldum?
Gerçekten çok iyi gidiyorsun. Yani dediğim gibi şurada neredeyse hiç cezasız bitireceksin bu videoyu.
Niye? Devamlı Nesquik.
Bu Nesquik gofretle mi devam edelim?
Evet.
Hemen bakalım ne kadarmış Nesquik'in fiyatı.
Nesquik gofret. Nesquik gofret.
Bu Nesquik gofretin fiyatı 5 liranın üstünde mi altında mı Cemre?
Bence
Hadi bakalım. Bu biraz zor geldi sanki.
5 liranın altında üstünde mi?
Hadi bakalım.
Bence altında.
5 liranın altında diyorsun. Bunu da bildin Cemre.
Gerçekten.
Gerçekten. Yani bu da 4,5 lira. Çok iyi gidiyorsun.
Gofrete devam edelim.
Gofretle mi devam edelim?
Madem ama önceki gofret olmuş.
Gofretten devam ettik. Gofretten devam mı edelim? Hadi bakalım. Ben şuradan hemen bakayım. Ya artık nasıl zorlayabilirim seni bilmiyorum ki. Gerçekten hepsini çok iyi tahmin ediyorsun Cemre.
Yani 3 tane kaldı. Bu üçünü de doğru bilirsem.
Evet, böyle giderse hiç ceza almadan bitireceksin bu videoyu.
Evet.
Evet, bu biraz seni sanki zorlar gibime geliyor. Bunun fiyatı 12 liranın üstünde mi altında mı Cemre?
Bence
İyi düşün. Bu biraz 12 liranın üstünde mi altında mı?
verir misin?
Bak bakalım.
Bence hani
Sence ne kadardır fiyatı?
12 liranın altında mı? 12 liranın altında mı dedim değil mi?
12 liranın altında mıdır, üstünde midir?
Bence altındadır ya.
12 liranın altında diyorsun. Evet, 10 kuruşla yine kazanıyorsun Cemre. 11.90 arkadaşlar. Bunu da bildin yani.
Sonra 3 tane kaldı.
11.90 onu da bildin Cemre.
O zaman bununla devam edelim ya.
Ne bir şey kalmadı zaten. <laughs> Böyle giderse hepsini bileceksin Cemre.
2 tane kaldı.
<laughs> Evet.
Bunu da bilersem 3 tane kaldı.
Artık yani yenilmeni istiyorum yani. Seni şöyle gıdıklayayım yani.
Yenemeyeceğim. Gıdıklamayacaksın canım.
<laughs> Sen zaten çok gıdıklanıyorsun her yerinden. Ben şöyle bir güzel gıdıklayayım.
<laughs>
O zaman ne yapalım? Çokomel'in fiyatına bakalım mı?
Bak.
Hemen bakıyorum buradan.
Ben buraya bakıyorum, görmüyorum.
<laughs> Sen buradan pişten göremezsin zaten.
Göremem.
Bunun fiyatı 5 liranın üstünde mi altında mı?
Hı. Şimdi biraz düşündüm.
Düşün bakalım. 5 liranın üstünde midir altında mıdır?
Bence üstündedir.
5 liranın üstündedir diyorsun. Arkadaşlar yine bildi. Artık yani gerçekten hepsini biliyorsun. Böyle giderse dediğin gibi hiç ceza almadan bitireceksin.
Valla arkadaşlar ben bilmiyordum. Gerçekten babam gitti kendisi aldı.
Evet. Ama tahminlerin çok iyi Cemre.
Ben kendim görmedim.
Hangisine devam edelim? 2 tane kaldı. Hadi bakalım hangisi? Bence birinden birinde kaybedeceksin gibi bir his var içimde.
Bunu devam edelim. Tabii de kaybetmeyeceğim.
Hadi bakalım bu cheese'le mi devam edelim? Hemen bakayım ben buradan fiyatına.
Bak bakalım.
Bunun fiyatı 6 liranın üstünde mi altında mı Cemre?
Altında.
Altında diyorsun.
Evet.
Ve kaybediyorsun Cemre. Çünkü bunun fiyatı 6,5 lira. Şöyle göstereyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun fiyatı 6,5 lira.
Altında ya.
Seni tam 10 saniye gıdıklayacağım. Geliyor, <laughs> geliyor. Gıdıklanmayacaksın gerçekten. Şuradan koltuk altından gıdıklayayım biraz. Biraz şuradan karnından gıdıklayayım. Biraz böyle gıdığından gıdıklayayım.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saniye titriyorsun.
<laughs> Artık sonunda bir tane ceza aldı ya Cemre.
Bunu bileceğim.
Dedim ki herhalde hiç dedim ceza almadan bitirecek Cemre bu videoyu. Son artık. Bakalım bunu doğru tahmin edebilecek misin? Ben şöyle fiyatına bakıyorum hemen onun.
Hadi bakalım.
Şöyle bakalım. Bunun fiyatı 5 liranın altında mı üstünde mi?
5 liranın altında mı üstünde mi? Altında mı üstünde mi?
Hadi bakalım.
Altında mı üstünde midir?
5 liranın altında mı üstünde mi? Oraya bakmak yok. Kopya çekmek yok. <laughs> Oradan sanki biraz kopya çekiyor gibisin. Hayır hayır. <laughs> Kopya çekmek yok.
5 liranın altında mı üstünde mi dedim değil mi?
Düşün bakalım. 5 liranın altında mı üstünde mi?
Bence altında altındadır ya. Üstünde üstündedir.
Yani çok büyük bir çikolata değil yani bu.
Bence Eşlerin altında mı üstünde mi varsa söyle.
Hadi.
Ancak altında.
5 liranın altında diyorsun. Ve yine kaybediyorsun Cemre. Bunun fiyatı da arkadaşlar 6 liraymış. Gördüğünüz gibi şurada 6 lira.
Nasıl altı oluyor? Bakayım.
Evet bak burada Cheetos 6 lira.
Ben görmedim kendimi anlamam.
İnanmıyorsan buradan bakabilirsin gördüğün gibi.
E bu ne?
Cheetos o ayrı. Ona bakma üstteki.
O ne? O ne?
O ayrı bir şey babacığım.
Ha tamam.
Ama bunun fiyatı 6 lira. Yani yine elime düştün Cemre. Hazır mısın gıdıklanmaya?
Hazırım.
<laughs> Bu sefer nereden gıdıklasam acaba? Koltuk altlarından daha çok gıdıklanıyorsun sanki.
Bir saniye.
Koltuk altlarından gıdıklıyorum seni.
Benim başta kullandığım bir yer daha çok var.
<laughs> Bakacağız bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 10.
<laughs> 5 saniye daha çok yapsam onu biliyorum.
<laughs> Evet, birazcık 1-2 saniye fazla gıdıkladım seni. Evet Cemre, çok iyi tahminlerde bulundun bugün. Sadece iki tanesini tahmin edemedin. Bence çok başarılıydın.
Yani ben sana başında sana
En çok hangisine zorlandın mesela?
bunda zorlandım.
<laughs> Onda biraz zorlandım. Onun fiyatı biraz yüksek olduğu için.
Bayağı zordu.
Ama evet bildin.
Ama bildim.
Bence diğerlerini de çok iyi tahmin ettin.
Yani bunda bayağı zorlandım.
Yani. Ne yapalım?
Bayağı bayağı bayağı.
Onda zorlandım. Evet, o da biraz seni zorladı. Ne yapalım? Videomuz sonuna geldik. Burada videomuzu bitirelim mi?
Bitirelim.
Arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Evet arkadaşlar, bugün Cemre ile beraber fiyatını bil challenge yaptık. Ve Cemre çok başarılıydı. Sadece iki tanesinin fiyatını bilemedi. Diğerlerinin hepsini tahmin etti. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.